Efendim şu anda Balıkesir'deyiz. BOARDO Gayrimenkul'e konuk oluyoruz. Yanımda da buranın sahibi Yuşa Beyefendi var. Biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Tamamdır. Tabii ki ismim Yuşa Şahinkaya. 29 yaşındayım.
Hı hı.
9 senedir aktif gayrimenkul danışmanlığı yapmaktayım.
Hı hı. 9 yıldır bu sektördesiniz.
Evet, 9 yıldır bu sektördeyim.
Çok iyi. Şu an Balıkesir'deyiz.
Teşekkürler, Allah razı olsun. Evet, Balıkesir'deyim.
Bu bölgeye mi hakimsiniz?
Evet, bu bölgeye hakimiz. Gayrimenkul, tarla ve ekstradan kentsel dönüşüm projeleri yapıyoruz. Yani firmamız, evet, gayrimenkul ve kentsel dönüşüm üzerine çalışmaktayız.
Kentsel dönüşüm projeleri de var. Güzel.
Bölge halkına bu şekilde hizmet veriyoruz, evet.
Hizmet veriyorsunuz. Sürekli değerlenen bir bölge değil mi burası?
Tabii, tabii sürekli yatırım alan ve değerlenen bir bölge. Organize açısından, organize sanayi açısından da yani gelişmekte olan bir bölge.
Hı hı.
Biz de elimizden geldiğince bölge halkına hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz.
Evet.
Zaten siz de buralısınız.
Buralıyım, evet.
Yani karış karış biliyorsunuz her bölgeyi.
Tabii tabii biliyor, bölgeyi biliyoruz.
Ona göre yatırımcılarınızı yönlendiriyorsunuz.
Tabii tabii. Yani biz şöyle söyleyeyim, normal alsat dışında yani yatırım danışmanlığı hizmeti veriyoruz.
Hmm.
Yani bize gelen her müşteri müşteri değil. Bizim dostumuz, ailemizden biri oluyor. Yani onlara yatırım danışmanlığı yapıyoruz biz.
Evet.
Yani paralarına para kazandırıyoruz.
Aynen öyle.
Yani
Siz onlara yol haritası çiziyorsunuz.
tabii tabii yani.
Danışmanlık hizmeti veriyorsunuz.
Evet, danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Peki daha çok yatırımcılarınız nereden geliyor?
Genellikle İstanbul ağırlıklı.
İstanbul ağırlıklı.
İstanbul ağırlıklı, evet.
Hı hı.
Genellikle İstanbul ağırlıklı çalışıyoruz.
Başarılar diliyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Sağ olasınız.